Kahramanmaraş merkezli depremde Adıyaman şehir merkezinin yanı sıra ilçeleri de hasar gördü. Birçok bina ve evin yıkıldığı, çoğununsa ağır hasar aldığı Kahta'daki yaşayan bir genç grup Adıyaman merkezdeki çocukları yalnız bırakmadı. Deprem psikolojisini yaşayan gençler, Kahta'daki çocuklarla birlikte çeşitli sokak oyunları oynadıktan sonra Adıyaman şehir merkezine geldi. Çatısı altında birleştirdikleri derneğin desteğiyle çadırların kurulduğu alanları gezen gençler, müzik eşliğinde çocuklarla çeşitli oyunlar oynadı.
Damı uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel, bili gel, buraya baktım, aradım, taradım, bağırdım, çağırdım. Bili bili gel gel, çilli de horozum. Horozumun tüyü kara, sesi gider üstü. Bili gel, bili gel, bili bili gel gel, çilli de horozum. Kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım, taradım, bağırdım, çağırdım. Bili bili gel gel, çilli.
Hadi bakalım, hadi oğlum, hadi oğlum. Koş. Koş. Harika. Geç, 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 geç. Koş, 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 koş. İki tane al. Al, koş, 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 diğerini de al. Hadi oğlum. İki tane al. Al. Koş. Koş çabuk, koş.
Kendilerinin de depremzede olduğunu belirten Mustafa Fırat, buna rağmen çocukların yüzünü güldürmek için yoğun bir gayret gösterdiklerini dile getirdi.
Biz de depremzedeyiz. Buradaki destekler, bütün arkadaşlarım da depremzede. Kahta'da oturuyorlar zaten. Hepsinin evi de hasarlı. Hepimiz depremzede olduğumuz halde çocuklara nasıl yardımcı oluruz? Yani o psikolojinin içinde olduğumuz için onlara nasıl destek veririz diye toplandık, düşündük. Onlara e, moralini düzeltmeye çalışıyoruz Kahta'da. Kahta'daki çocukların psikolojik desteğini oyunlarla veriyorduk. Öğrendik ki Adıyaman'daki çocukların böyle bir etkinliğe ihtiyacı var. Buradan da geldik buraya. Hani Kahta'da etkilenmiş, Adıyaman'da da etkilenmiş. Adıyaman'daki çocukların biraz daha çok ihtiyacı var. Ondan dolayı eşyalarımızı topladık, etkinliklerimizi topladık. Hepsini getirdik buraya çocuklarla güzel bir zaman geçirmek için. Bir nevi olsa içindeki o sıkıntıyı küçük bir şekilde boşaltmaya çalışıyoruz.
Sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim.